Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere üç renkli güzel bir lif modelinin yapımını anlatacağım. Beyaz, pembe, eflatun renkler kullanacağım. Sizler istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Tığım on numara bir nokta on milim. Sizler elinizin yatkın olduğu tığı kullanabilirsiniz. Model anlatımına geçmeden önce kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir de zil butonunu aktif hale getirirseniz benden gelen bildirimleri de almış olursunuz. Sizler de ipinizi, tığınızı, makasınızı hazırlayıp gelin, birlikte başlayalım arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle üç tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Ortadaki zincire üç defa da sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Tekrar ilmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini birlikte kapattım. Çevirdim. Buraya bir fıstık yaptım, kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir fıstık. Burada arttırma yapmış olduk. İkisini birlikte kapattım. Alt sırada bir fıstık vardı üzerinde. Burada da iki fıstık oldu. Tekrar çevirdim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Tekrar üçlü fıstık topluyorum.
Burada yine ikili fıstık toplayarak arttırma yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bu şekilde her sırada arttırıyoruz. Üzerinde üç fıstık oldu. Üzeri beş fıstık olana kadar örelim arkadaşlar. Üzeri beş fıstık olana kadar ördüm. Burada bir zincir çektim. İpimi kestim. Fıstık aralarından çekiyorum. beş sıra örmüş olduk. Şimdi yine ipimi kestiğim yerden pembe ipimi sabitliyorum. Bundan sonra arttırma yaparak devam edeceğiz. Pardon, eksiltme yaparak devam edeceğiz. Bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Alt sırada üzerinde beş fıstık vardı. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde dört tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte kapattım. Yine sıra sonuna kadar örelim.
Sıra sonuna geldim. Üzerinde üç tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yaparak devam ediyorum. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Eksiltme yaparak üzeri bir fıstık kalana kadar örelim arkadaşlar. Üzerinde bir tane fıstık kaldı. bir, iki, üç, dört tane fıstık var yan tarafta. Çevirdim. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. Kalan ipi de fıstık aralarından çektim. Burada eflatun ipimi aldım. Köşe kısımdan ipimi buraya sabitliyorum. Yine burada yaptığımız gibi eksiltme yaparak devam ediyoruz. Bir fıstık yaptım, kapatmıyorum. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar örüyorum. Sıra sonuna geldim. Alt sırada pembeden beş tane fıstık var. Burada eksiltme yaptığımız için üzerinde dört tane fıstık kaldı.
Yine eksiltme yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birlikte kapattım. Üçlü fıstık toplayarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu sırada da üzerinde üç tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yapıyorum. Aynı pembede yaptığımız gibi devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Üzerinde iki tane fıstık kaldı. Çevirdim. Yine eksiltme yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir fıstık. Üçünü birlikte kapattım. Üzerinde bir fıstık kaldı. Çevirdim. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum.
Kalan ipleri de fıstık aralarından çektim. Şimdi burada yaptığımız işlemin aynısını bu tarafta da yapıyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Yine bu köşeden ipimi sabitliyorum. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. İkisini birlikte kapattım. Yine üçlü fıstık toplayarak buraya kadar gelelim. Sıra sonuna geldim. Üzerinde dört tane fıstık var. Çevirdim. Bir fıstık yaptım. Karşıya ikinci fıstığı yapıyorum. Yine eksiltmemizi yapıyoruz. Şimdi üçlü fıstık toplayarak devam ediyorum. Aynı bura, bu tarafta yaptığımız gibi aynı işlemi yapalım. Sonra devam edelim arkadaşlar. Bu şekilde birinci parçayı bitirmiş oldum. Toplam altı tane yapacağız. Sonra birleştirmesine geçelim arkadaşlar. altı parçayı ördüm. dört tanesini birleştirdim. Bu ikisini de sizinle birlikte yapalım. İki parçayı bu şekilde alıyorum. Buraya beyaz ipimi sabitliyorum. beş tane zincir çekiyorum. İki fıstık arasına iki parçaya birden batarak sabitliyorum. Tekrar beş zincir çekiyorum. İki fıstık arasına sık iğne ile sabitliyorum.
Buraya kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Şöyle göstereyim. Bir zincir çektim. Çevirdim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Üç defa da sardım, fıstık yaptım, kapattım. Buradaki sık iğneye sabitliyorum. Kapattım. Buradaki sık iğneye sık iğne ile sabitledim. Kapattım. Buradaki yuvaya sabitledim. Bu şekilde aşağıya kadar inelim. Son fıstığı yaptım. İlk başladığım yere sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum. İki parçayı birleştirdim. Şimdi buraları da birleştireyim. Sonra kenar oyasıyla devam edelim. Bütün parçaları birleştirdim. Şimdi kenar oyasıyla devam edelim. Buraya ipinizi sabitleyin. Öncelikle şöyle bir örümcek yapıyorum.
Karşıya dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. Şimdi örümcek yapıyorum yine. Tepesine bir örümcek. İki örümcek yaptıktan sonra fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar örümcek yapıyorum. Tepesine ikinci örümceği yaptım. Yine fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. Şöyle yavaş göstereyim. İki tane örümcek yapıp fıstığın tepesine sık iğne ile sabitliyoruz. Bu şekilde üç tane örümcek yaptım. Tekrar bir örümcek yaptım. İki fıstık arasına sık iğne ile sabitledim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Bir örümcek yaptım. Karşıya dört defa sardığım fıstık yapıyorum. Kapattım, bir zincir çektim. İki örümcek yaptım. Fıstığın tepesine sık iğne ile sabitledim. üç tane yaptıktan sonra tekrar örümcek yaptım. İki fıstık arasına sabitledim. Tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde buraya kadar yapalım arkadaşlar. Burayı da birlikte yapalım. İki parçaya batarak Sabitledim. Tekrar bu köşeye sık iğne yapıyorum. Daha sağlam olsun diye bu şekilde birleştiriyorum. Ondan sonra yine örümcek yaparak kenar oyamı yapıyorum. İsterseniz farklı oyalarda yapabilirsiniz. Yine buraya geldiğimizde yine iki parçayı birleştirerek ipimizi kesebiliriz. Bitirip hemen geliyorum. Kenar oyası ile birlikte lifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu rengiyle, modeliyle. Harika oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ortasına da bu şekilde puf çiçek yaptım. Arkasını da göstereyim. Puf çiçek yapımı kanalımda mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.